Birimi Newton, e, iş skaler bir büyüklüktür. Birimi Newton'dur. E, kuvvet yol grafiğinde alan yapılan işi verir. E, alan artı ise mesela şurada artı bir alan var. Artı V bir diyebiliriz buna. Burası eksi V bir olacaktır. V iki diyelim ona da. Artı V bir enerji artışını, eksi V bir ise enerjideki azalışı verir. Enerji azalışını verecektir. Net kuvvet, e, dolayısıyla net iş e, aynı zamanda net kuvvetin yaptığı iştir. Çarpı iş şeklinde yazabiliriz. Dolayısıyla kuvvet yol grafiğindeki alan, alan bize neyi verecektir? Yer değiştirmeyi verecektir. Toplam alan, toplam alanda mutlaka eksiler ve artılar işleme dahil edecektir. Toplam alanda toplam yer değiştirmeyi vermiş olacaktır. Güç, birim zamanda yapılan işe güç denir. E, iş bölü zaman veya enerji değişimi bölü zaman olarak da diyebiliriz. Enerji değişimi veya harcanan enerji bölü zaman olarak da yazabiliriz. E, dolayısıyla buradan iş birimi Newton çarpı metre yani jül, kilogram metrekare bölü saniye kare jüle eşittir. Güç birimi jül bölü saniye, ona da ne diyoruz? Watt diyoruz. Verimlilik, verimlilik önemli bir kavram. Verim dediğimiz e, çıktı bölü girdidir. Çıktı bölü girdi. Veya bunu işte fa, e, sağlanan fayda sağlanan fayda bölü harcanan emek şeklinde harcanan emek şeklinde yazabiliriz. İvmesiz ya da ivmeli, ivmesiz ya da sabit ivmeli hareket eden cisimler için, ha, bu nereden geliyor? Az önce yazdık ya, e, F çarpı X bölü T. Dolayısıyla buradan X bölü T yani iş bölü zaman, X bölü T ortalama hız denir. Ortalama hız. Dolayısıyla buradan güç eşittir net kuvvet çarpı ortalama hız şeklinde ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Yapılan işin zamana bağlı değişimi, yapılan işin zamana bağlı değişimi yani V bölü T'de ne yapacaktır? Gücü vermiş olacaktır. Enerji iş yapabilme yeteneğidir. İş yapabilme yeteneğidir. Kinetik ve potansiyel enerji diye ikiye ayrılır. Kinetik ve potansiyel enerji diye ikiye ayrılır. Bir de çok önemli olan yapılan iş enerji değişimine eşittir. Yapılan iş enerji değişimine eşittir. Bir diğer şey yapılan iş enerji değişimine eşittir. Bir diğeri, bir diğer durum daha doğrusu, yapılan net iş kinetik enerji değişimine eşittir.
Bir de bir şey daha var. Bazen yapılan en az iş, en az iş karşımıza çıkabilir. Bu da potansiyel enerji değişimine eşittir. Yapılan en az iş potansiyel enerji değişimi eşittir. Bir cismin öteleme hızından dolayı sahip olduğu enerjiye kinetik enerji diyoruz. Cismin hızından dolayı sahip olduğu enerjidir. bir bölü iki m v kare. Dolayısıyla kinetik enerji hız arasındaki ilişkiye baktığımızda cismin hızı v iken kinetik enerjisi E ise iki V'ye dört E üç V dersek ne olacaktır? dokuz E, yani karesiyle orantılı bir şekilde artmış olacaktır. Evet, bir örneklere bakalım. Sürtünmesi yatay düzlemde M kütleli cisim F bir, F iki, F üç kuvvetlerin etkisinde sabit hızla hareket etmektedir. Evet.
Hocam demin gitti de duyamadım o kısmı.
Hangi kısmı duyamadın?
Ee, son kısmı duyamadım da göremedim de. Bir an gitti de ekran. Ses de gitti. Aynen.
Nereye, nereye göremedin?
Şey, e, en az dediniz, en az işi soruyor dediniz. O kadar duydum.
Ha, en az iş dedik. En az iş potansiyel enerji değişimine eşittir. Yani üç farklı işle karşılaşabiliriz sorular içerisinde. Yapılan ha, en az burada potansiyel enerji değişimi dediğimizde burada e, hız sabit olur genelde. En az iş potansiyel enerji değişimine eşittir. Bu durumda hız sabittir veya hızın sabit olması net kuvvetin sıfır olduğunu gösterir. E, enerji çeşitlerimiz iki tane: kinetik enerji ve potansiyel enerjisi. Öteleme kinetik enerjisi cismin öteleme hızından sahip olduğu enerjidir. Yani bu şekilde V hızından sahip olduğu enerjidir. bir bölü iki m kare. Kinetik enerji hızın karesiyle doğru orantılı olduğu için karesiyle, bakın hızla doğru orantılı değil bak. Hızın karesiyle doğru orantılı. Hızla doğru orantılı dersek yanlış olur. Hızın karesiyle doğru orantılı. Buna göre bir, evet bir bölü iki m kare.
Çünkü bir bölü iki m kare.
Cismin kinetik hızına bağlı değişim grafiği, hızın grafiğine baktığımızda hızlar V, iki V, üç V, enerjiler E, dört E, dokuz E. Yani hızın karesine bağlı olarak ne yapıyor? Artmış oluyor enerjimiz. Evet, sorulara baktığımızda sabit hızla hareket etmektedir. Yani sorularda sabit hızlı ifadesini gördüğümüzde, sabit hızlı ifadesini gördüğümüzde ne yapacağız? Sabit hızlı ifadesini gördüğümüzde bir, kinetik enerji değişimi bir defa ne olacaktır?
İvme sabit.
Sabit olacaktır. Yani sıfır olacak. Başka net kuvvet sıfır olacak.
Hı hı.
Bak bunlar hep hemen e, soruda zihnimizde bunlar canlandıracağız. Buna göre hangi kuvvetler yok edilirse e, cismin kinetik enerjisi artar. Hangi kuvvetler yok edilirse cismin kinetik enerjisi artar. E, cisim bu tarafa doğru sabit hızla hareket ediyorsa o zaman benim neyi yok etmem lazım?
F bir.
F bir yok edersem, harekete ters yönde bir kuvveti yok edersem ne yapacaktır? E, hareket yönünde yapılan iş artacağı için hareket yönünde kinetik enerjisi ne yapmış olacak? Artmış olacaktır. Hangisi yok edilirse diyoruz? Yalnız F bir diyoruz.
F bir. Peki şey neden ım, kinetik enerji değişimi sıfır oluyor sabit hızlı olunca? bir bölü iki m kareden dolayı mı?
E şimdi hız.
Değişim aynı oldu, yani değişim olmadığı için değil mi?
E hızda değişim yoksa kinetik enerjide değişim olmaz.
Olmaz, evet, tamam.
Sürtünmesi yatay düzlemde durmakta olan M kütleli cisim F kuvvetinin etkisinde hareket yapıyor. Cismin L noktası. Az önce demiştik ki güç neydi? Güç eşittir net kuvvet, değil mi? Çarpı ortalama hız demiştik. Öyle değil mi? F kuvveti.
Ha, güç, ne? Ha, güç evet.
Efendim?
Güç de öyle demiştik. F net çarpı V ortalama da X bölü T'den geliyor demiştiniz hatta.
Evet. Şimdi kuvvet sabit kuvvet olduğuna göre o zaman burada ne diyeceğiz? Ee, P bir için P bir için F çarpı şuradaki ortalama hız. Buradaki ortalama hızı şöyle biliyoruz. Son hız artı ilk hız bölü iki şeklinde bulabiliriz kuvvet sabitse. E buradan ne olacaktır? iki V olmuş olacaktır. P iki ise F çarpı beş V artı üç V bölü iki dört V olacaktır. Oranladığımızda K L yolunda harcanan güç P bir.
Ama V sıfır sıfırmış. Nasıl iki V oldu?
Tamam, ortalamasını buluyorum işte. Yani şöyle de yapabiliriz. Mesela e, hız sabit şey e, kuvvet sabit olduğu için hız düzgün olarak artar. Hız zaman grafiğini bu şekilde çizebiliriz.
Evet.
Yani beş T sürede beş T sürede beş V hızına ulaşmış olacaktır. beş V hızına ulaşmış olacaktır. Veya e, diyelim ki
K L arası hız ortalama hız üç V bölü iki değil mi?
üç T sürede üç V hızına ulaşmış olacaktır. Efendim?
K L arasındaki ortalama hız üç V bölü iki değil mi?
Ha, üç V bölü iki, evet. Evet, evet.
Demin iki V yazmıştık ya.
Ha, ha yanlış yazdık. Buradan nedir? Ya oradan da gidebiliriz, buradan da çözebiliriz. üç T'ye üç V dedik. Bir de başka var mı? Evet, başka yok zaten.
Tamam.
E şimdi e, bir, üç, beş, yedi, dokuz. Mesela şurası dört ile beş arası T süresi, iki T süresi bir, üç, beş, yedi ve dokuz gelmiş oluyor. Tamam mı? Yani P biri şöyle yazabiliriz. P biri e, üç T'ye kadar e, bir, üç, beş, dokuz alacaktır.
Hmm, öyle mi oluyor? bir, üç, dört, üç T'ye kadar dokuz x, tamam mı? Bölü üç T. P iki için ise e, üç T ile beş T efendim
yedi değil mi? üç T ile beş T arası yedi olmayacak mı?
üç T ile beş T arası yedi mi olur?
üç T ile beş T arası yedi olmayacak mı? yedi artı dokuz oldu ama.
üç T ile e tamam iki, burada dördü de dördü çizmedim ya ben.
Yani üç T ile beş T arası.
dördü çizmedim ya. üç, dört, beş diye gitmiyor mu?
Ha, o yüzden.
bir, üç, beş, yedi, dokuz.
Tamam.
Tamam. O zaman ne olacaktır? F çarpı on altı x bölü e, ne kadar zaman geçiyor oradan oraya?
iki.
iki t geçiyor. E, buradan oranladığımızda ne gelir? E, üç bölü sekiz. E, az öncekinden yaparsak nasıl olacaktır? Şuraya yapalım bunu. P bir eşittir. E, F çarpı ortalamamız ne kadardı? üç B bölü iki mi? P iki ne olacaktır?
Ortalamamız üç.
üç V bölü iki. Burada beş, üç daha sekiz, e, dört V olacaktır.
Aa, o da dört ve
Oranladığımızda P bir bölü P iki üç bölü sekiz olacaktır.
üç bölü sekiz.
Evet, yatay düzlemde durmakta olan bir cisme etki eden kuvvet zaman grafiği şekilde gibidir. Buna göre hangi zaman aralıklarında cismin kinetik enerjisi artar?
Bakalım.
Kinetik enerjinin artması için, kinetik enerjinin artması için ne demiştim az önce?
Kinetik enerjisi.
Yapılan iş enerji değişimine eşittir. Yani kinetik enerji veya enerjinin artmasını istiyorsam, yatay düzlemde çünkü hareket söz konusu. Enerjinin artmasını istiyorsam ne olması lazım? Bunun sonucunda buranın artmasını istiyorsam yani enerji değişiminin olması lazım. Yani şöyle tersten geleyim. Enerjinin artmasını istiyorsam enerji değişimi olması lazım. Yani bunun sıfırdan farklı olması gerekiyor. E bunun sıfırdan farklı olması için de iş yapılması lazım diyoruz. E iş yapılması şartımız neydi? İş yapılması için kuvvet çarpı yol olması lazım. Ha, enerji, enerjinin artması için sıfırdan büyük olması gerekiyor.
Evet.
Yani o zaman burada pozitif bir iş yapılması gerekir. Pozitif. E burada üç durumda da ne yapıyor? Pozitif bir iş yapılmış olur diyoruz. Anlaştık?
Şöyle düşünebilir miyiz? bir bölü iki m kareden hani ım, şey ivme burada arttığı zaman ya da ivme var olduğu zaman e, hız da var olacaktır ya. Or, oradan bulabilir miyiz?
Niye böyle ters? Ya düşünebilirsin tabii ki. Ama niye ters düşünüyorsun? Bak ben e, hayır bak e, sen beni bak dinle.
Benim aklıma o geldi.
Şimdi e, o dediğin şekilde de düşünürüz. Ama onlar dolambaçlı yani bir, yer, bir yere doğrudan gitmek lazım. Şimdi kuvvet zaman grafiğini vermiş. E, kuvvet zaman grafiğinde bir, ha diyorsun ivme var, ivme varsa hız vardır, hız, hız artmıştır. Ha, o şekilde de düşünebilirsin. Ama biz burada neye bakıyoruz? E, kuvvet uygulanıyor, zaman geçiyor, yol alınmıştır. Dolayısıyla iş yapılmış olur. Veya hız mutlaka artacaktır burada. Eğer şöyle bir şey olsaydı, mesela grafiğimizi şöyle çizseydik, Kuvvet zaman grafiğini böyle çizseydik. Ne derdik o zaman? O zaman derdik ki şurada, şurada, şurada artar. Burada ve burada ne derdik? Azalır derdik.
Azalır.
Anlaştık mı?
Hı hı.
Evet. Yandaki soruya geçtiğimde motorun verimi e, yüzde kaçtır diyor soruyor bize. Verim neydi? Sonuç. Yani çıktı.
E, bölü giren miydi?
Çıktı. Evet. Çıktı bölü girdi. Veya sağlanan lanan fayda bölü harcanan emek. E şimdi burada baktığımda e, ne kadar verim var? Yüz, verimi soruyor, yüzde olarak soruyor bize. O zaman eşittir diyorum. Ne kadar üç yüzlük işi harcayarak, yani sağlanan fayda harcanan emek, harcanan dört yüz. Bu dört yüzün sonucunda ne yapıyor? üç yüzlük iş yapmış oluyor. Yüzde sorduğu için yüzde yetmiş beş diyoruz.
Hı hı. Yani buradaki sağlanan fayda dediğimiz iş mi aslında? Yani ana iş mesela üç yüz joule ya.
Sonuçta evet evet üç yüzlük bir iş yapmış oluyor. Sağlanan fayda üç yüzlük iş. Yani yapılan iş bölü, ha, verimi şöyle de tanımlayabiliriz.
E ne kadar enerji?
Yapılan iş yapılan iş bölü harcanan enerji.
Hı hı.
Bu şekilde de tanımlayarız verimi. Yapılan iş bölü harcanan enerji.
Tamam. Tamam.
Evet. Heh, tamam.
Soldaki soruya mı bakıyoruz?
Evet, üçe bakıyoruz. Şimdi burada yap, bize kuvvetlerin yaptığı işi soruyor. Burada yapılan iş F çarpı X.
Tamam.
Burada yapılan iş yatay bileşen iş yapacaktır.
Evet.
F çarpı sıfır nokta sekiz çarpı X.
F çarpı cos otuz yedi.
Neresi? Heh, burada evet. Burada yapılan iş yatay bileşen iş yapmış olacaktır. Bu da L. Bu K. Geldik şuraya M'ye. M de kuvvet F'miş.
Hı hı.
Çarpı kuvvet doğrultusunda alınan yol X kadar. Ama hocam yani burada evet sadece F çarpı X.
F çarpı X değil mi sadece?
Ama burada e, şu tarafa doğru da M G sinüs otuz yedilik bir kuvvet yok mu? Var. Ha, o zaman sen net kuvvetten bahsedersin. Net kuvvet, net kuvvetin yaptığı işi sormadığı için bize kuvvetlerin yaptığı işi sorduğu için F kuvvetlerinin yaptığı işi sorduğu için o zaman biz bunu ne yapmıyoruz?
Ama bizde net. Evet.
Düşünmüyoruz.
Hı hı.
O zaman ne diyeceğiz? K ile M eşit. L onlardan küçük olacak.
Tamam. O zaman hangi? Evet. Tamam.
Sürtünmesiz yatay düzlem.
Sağa bakıyoruz değil mi?
Evet, sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan M ve iki M kütleli cisimlere e, K'nın ivmesi L'nin iki katıdır. F eşittir M çarpı A'dan.
Veyahut da F eşittir M çarpı buna A K, buna A L diyeceğiz.
Anladım.
Dolayısıyla bu doğru olmuş olur. K'nın hızı L'nin iki katıdır. Ee, V eşittir A T gibi düşünebiliriz. İlk hız sıfır olduğu için direkt V sıfır A T şeklinde düşünebiliriz. İlk hız sıfır olduğu için K'nın hızı L'nin iki katıdır. İvmesi iki katı olduğu için. K'nın kinetik enerjisi L'nin kinetik enerjisinin iki katıdır. bir bölü iki M dört V kare deriz buna.
M kare.
Diğerine de bir bölü iki yok.
Yanlış.
M V kare deriz. E, bu dört ise bu ne olacaktır? iki olmuş olacaktır.
Ha, bir dakika. Ha, M'ler de olduğu için değil mi? Tamam, ben direkt V'leri düşündüm de. Yani direkt karesini aldığımızda hani dört oluyor ya. dört katıdır diye şey yaptım.
Evet.
Tamam, doğru. O zaman böyle olacak.
E, karesi bunun hızının hızının iki katı. E, dolayısıyla Edirne olacak?
Tamam, o zaman Edirne.
Burada cevabı yanlış vermiş muhtemelen. Çünkü bir bölü iki M dört V kare. Diğeri de bir bölü iki iki M V kare.
M kare.
Buna dört dersek bu iki olur. Bu bunun iki katı olmuş olacaktır. dört eşittir.
Aynen.
Bunun iki katı. Dolayısıyla K'nın kinetik enerjisi L'nin iki katıdır. Doğru olacaktır.
Evet, tamam.
Potansiyel enerji. E, iki tip potansiyel enerjisinden bahsedeceğiz. Bir çekim potansiyel enerjisi, bir de yay potansiyel enerjisi. Bir cismin konumundan dolayı sahip olduğu enerjiye, konumundan dolayı sahip olduğu enerjiye e, ne diyoruz biz?
Potansiyel enerji.
Evet, e, çekim potansiyel enerjisidir ve cismi bu yüksekliğe çıkarmak için yapılması gereken işe eşittir. Dolayısıyla potansiyel enerji nedir? M G H ile bulunur.
Yer çekimi değil mi aslında?
Evet, burada H dediğimiz nedir? Cismin kütle merkezinin yerden yüksekliği olacaktır. Cismin kütle merkezinin yerden yüksekliği olabilir. Potansiyel enerji tanımlarken seçilen referans noktasına dikkat edilmelidir. Yani X cisminin K düzeyine göre potansiyel enerjisi M G H iken L düzeyine göre potansiyel enerjisi e, iki M G H'tır. Şuraya da mesela M, M düzeyi dersek M düzeyine göre potansiyel enerjisi nedir?
Yani evet, biliyorum. <laughs> M G iki H. Hem şey sıfırdır o zaman.
M düzeyine göre ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Potansiyel enerjinin e, potansiyel enerjinin yüksekliğe göre grafiği doğru orantılıdır. Burasının eğimi nereye eşit olacaktır?
Hı hı.
E pot bölü H cismin ağırlığı olmuş olacaktır. Potansiyel enerji kütle merkezine göre yazılır.
M G eşit.
Kütle merkezine göre şey yapıyoruz. Yay, üzerine uygulanan kuvvetin etkisiyle uzayıp sıkışabilen ve esneklik özelliği olan katı cisimlere yay denir. Burada sıkışma belirlen, esnekliği belirlen yay sabittir. Yayın cinsine bağlıdır.
Yayın cinsine bağlıdır diyoruz. Bir yayı bir metre uzatmak veya sıkıştırmak için gereken kuvvete yay sabiti denir. Yay sabiti birim Newton bölü metre olacaktır. Maddenin cinsine, kullanılan telin kalınlığına, yayın uzunluğuna ve yayı oluşturan halkaların yarıçaplarına bağlı olarak değişirmiş yay sabiti. Bunlara bağlı olarak değişiyormuş. Evet, yaya uygulanan kuvvet ile yayda oluşan uzanıma göre grafik çizdiğimizde e, yaya uygulanan kuvvet ile yayda oluşan uzanım doğru orantılı olmuş olur. F eşittir K X ile bulunuyor. Dolayısıyla ne kadar kuvvet uygularsak yay o kadar uzamış olacaktır. Yay o kadar uzamış. Yani F kadar kuvvet uyguladığımızda F yay nedir? Geri çağırıcı kuvvet. Geri çağırıcı kuvveti olduğu için e, uzanımla ters yönlüdür. Geri çağırıcı olduğundan dolayı uzanıma göre ters yönlü olmuş olacaktır. Geri çağırıcı kuvvet olduğundan e, uzanımla ters yönlüdür. Yani burada ne olacaktır? Eksi bir işaret olacaktır. Buradaki alfa bize neyi verecektir? F bölü X yay sabitini vermiş olacaktır. Yaylar, e, yaylar e, iki şekilde bağlanabilir. Bu şekilde birbirine bağlıysa yaylar K bir, K iki şeklinde birbirine bağlıysa bunlara seri bağlı yay diyoruz. Yani burada bir bölü K bir artı bir bölü K iki şeklinde yapacağız eşdeğer yay sabitini. Paralel bağlı yaylarda ise paralel bağlı yaylarda ise yaylar cisme bağlanıyorlar. Yaylar cisme bağlanıyor. Bu şöyle de olabilir. Burada eşdeğer yay sabiti yayların toplamına eşit olacaktır. Dikkat edersen burada seri bağlamada yay sabiti azalır. Paralel bağlamada ise artar. Paralel bağlamada ise yay sabiti ne yapıyor? Artmış